Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizin konusu cümledeki kavramlar ve cümle yorumu. Öncelikle cümledeki kavramlarla başlıyoruz. Öznellik, nesnellik nedir? Bireyin duygu ve düşüncelerine dayanan, kişiden kişiye değişen, göreceli yargılar özneldir. Bireyin duygu ve düşüncelerine dayanmayan, kişiden kişiye değişmeyen, kanıtlanabilir yargılar, burası önemli arkadaşlar. Kanıtlanabilir yargılar nesneldir. Evet, bu kanıtlanabilirlik bizim soru köklerimizde de yer alır. Yani size soruda aşağıdakilerden hangisi kanıtlanabilirlik yönünden diğerlerinden farklıdır derse biz öznel midir yargılar, nesnel midir diye bakacağız. Evet, şimdi öznel ve nesnelin karşılaştırıldığı bir tablo var. Onu inceleyelim. Öznel yargılara kişisel görüş katılmıştır. Nesnel yargılarda kişisel görüş yoktur. Öznel yargılarda yoruma yer verilmiştir. Nesnel yargılar yorum barındırmaz. Öznel yargılara duygu katılmıştır. Nesnel yargılar duygu da barındırmaz. Öznel yargılar bilimsel değildir. Neden arkadaşlar? Çünkü kişisel görüş içerir. Nesnel yargılarsa bilimseldir. Yani kanıtlanabilir yargılardır. Evet, öznel yargılar ispatlanamaz. Nesnel yargılar ispatlanabilir, yani kanıtlanabilir. Şimdi örnek soruya bakıyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinden itibaren öznel yargılara yer verilmiştir diyor. İtibaren başlanarak demek. Hangisinden başlanarak öznel yargılar varmış bakalım. Yıllar önce yayımlanan iki kitaptaki öykü, anı, röportaj karışımı bu öyküleri bu kez yeni bir kitapta toplamış Arpad. Evet, yıllar önce yayımladığı iki kitabı getirir bize. Sonra da der ki bakın bu öyküler yeni bir kitapta toplanmış. Bunu kanıtlayabilir mi arkadaşlar? Kanıtlar. O zaman kanıtlanabilir yargılar nedir? Nesnel. İki bölüme ayırmış. Kulis ve son perde. Kitabı açar, o iki bölümü isimleriyle birlikte bize gösterir. Yani kanıtlar. Bu da nesnel. Kulis bölümünde direkler arasının oyuncusu, şarkıcısı yaşatılıyor. Evet, burada da ilk bölümde ne anlattığını bize açıp kanıtlayabilir. Nesnel. Evet, son perdede Naşit'in yaşam öyküsü var. Burada da ikinci bölümü açıp Naşit'in yaşam öyküsünü anlattığını kanıtlayabilir. Bu da nesnel. Birbirinden ilginç, birbirinden değerli yaşam öyküleri tiyatro tarihimiz açısından eşsiz belgeler derse Evet. Burada yargı kanıtlanamaz çünkü öznel ifadeler, kendi görüşleri yer alıyor. İlginç olduğunu, değerli olduğunu, eşsiz olduğunu düşünüyor. Ve 5. cümleden sonra hepsinden üstün niteliği de Arpat'ın bu yazılarda öykücü olarak tam bir başarı göstermesi diyor. Yine bir beğeni söz konusu, yani kişisel görüş söz konusu. Evet, 5'ten başlanarak kişisel görüşlere yer verilmiş, yani öznelmiş yargılar. Koşul şart cümlesi. Evet, bir olay ya da durumun gerçekleşmesinin başka bir olay ya da duruma bağlı olduğu cümlelere koşul cümlesi ya da şart cümlesi diyoruz. Bu cümleleri nasıl buluyoruz arkadaşlar? Nasıl emin oluyoruz koşul ilişkisi olduğundan? Hangi şartla sorusunu soruyoruz. Hangi şartla sorusu temel cümleye sorulduğunda gerçekleşmesi gereken koşulu buluyoruz. Şair yapıtında toplumu anlatırsa ölümsüzleşir diyor. Ölümsüzleşir sonuç. Soruyoruz şimdi, hangi şartla ölümsüzleşir? Yapıtında toplumu anlatırsa ölümsüzleşir, değil mi? İşte bu da bunun koşulu. Evet, Türkçedeki koşul eki SSA'dır. SSA. Yani SSA varsa cümlede biz %99 burada koşul ilişkisi vardır deriz. Ancak bazı ekler ve sözcükler ile de koşul anlamı cümleye kazandırılabilir. İşte bunların hepsini yerine arkadaşlar SSA getirerek okuyabiliyorsak cümleyi burada koşul ilişkisi vardır diyeceğiz. Nelermiş bunlar? Mımi soru eki, dıkça dikçe eki, ama, yeter ki gibi bağlaçlar, üzere gibi bir edat, yüklemin geniş zamanla çekimlendiği cümlelerde ınca ince eki ile bu anlam sağlanıyormuş, koşul anlamı. Örnek soruya bakıyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yargının gerçekleşmesi koşula bağlanmıştır diyor. Evet. Bulunduğumuz noktada 2500 kilometre uzunluğunda 2-3 bin metre yükseklikte ve yaşı milyon yılla ölçülen bir buzul su ile buluşuyor. Evet, bu buzulun su ile buluştukları noktadalarmış. Bir koşul var mı? Yok. Tonlarca ağırlıktaki buzullar suyun üzerinde mantar gibi yüzüyor. Hangi şartla yüzüyor? Cevap yok. Yani koşul yok. Buzdağlarının ancak %10 ila %20'si suyun üzerinde. Evet, hangi koşulla bu suyun üzerinde? Cevap yok. Eğer bu buzullar suyun dibine batsaydı o bölgede yaşam alt üst olur, pek çok canlı ölürdü. Evet, şimdi pek çok canlının ölme ve bölgede yaşamın alt üst olma koşulu nedir? Buzulların suyun dibine batması. Yani burada koşul söz konusu.
Buzullar her türlü arazide ilerliyor. Nehir yataklarından geçerken toprağı ve taşı da bünyesine alıyor diyor. Hangi şartla alıyor? Cevap yok. Evet, bizim cevabımız dördüncü cümle yani D'ymiş. Sebep sonuç yani neden sonuç ilişkisi. Bir eylemin hangi gerekçeyle yapıldığını bildiren cümlelere neden sonuç ilişkili cümleler denir. Bu tip yargıları bulmak için de niçin sorusunu sorarız. Evet, neden sonuç ilişkisi için, dolayı, yüzünden, ötürü gibi sözcükler ya da den, dığından gibi eklerle sağlanır. Bakalım örneklere. Yoğun trafik yüzünden geç kaldı. Evet. Şimdi burada neden nedir arkadaşlar? Sonuç nedir? Sonuç geç kalması değil mi? Sonuç. Peki niçin geç kaldı? Yoğun trafik olduğu için. Bu da bunun nedeni. Sınavda heyecanlandığı için soruları yanıtlayamadı. Soruları yanıtlayamaması bir sonuç. Peki neden soruları yanıtlayamadı? Niçin yanıtlayamadı? Sınavda heyecanlandığı için. İşte burada bunun nedeni var. Havalar soğuk olduğundan sobayı yaktık. Sobayı yakmak bir sonuç. Peki niçin sobayı yaktık? Havalar soğuk olduğu için yaktık. Bu da bunun nedeni. Yani bazı sözcükler veya eklerle bu anlam sağlanabilir. Bir de arkadaşlar bunlar yer değiştirebilir. O zaman birbirinden bağımsız iki cümle olarak karşımıza çıkar. Yani sobayı yaktık. Burada da sobayı yaktık. Havalar soğudu. Bakın burada sihirli bir sözcüğümüz var. Onu da söyleyelim. Bu iki cümleyi nasıl birbirine bağlarız arkadaşlar? Sobayı yaktık çünkü havalar soğudu. İşte bu çünkü bizim neden sonuç ilişkisinde sihirli sözcüğümüzdür. Yani gerekçeyi, nedeni çünkü bağlacıyla eğer yargılar yer değiştirmişse, yani önce sonuç verilmiş sonra da nedeni belirtilmişse sihirli sözcüğümüz çünkü. Çünkünün geldiği yerde mutlaka yargı kendinden önceki cümleye neden sonuç ilişkisiyle bağlanmıştır diyebiliriz. Evet. Örnek soruya bakıyoruz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde yargı gerekçeleriyle birlikte verilmiştir diyor. Evet, bu sanatçı yazdığı oyunlarla tiyatro dünyasında ses getirmiştir. Niçin ses getirmiştir? Cevap yok. O güne dek kullanıla gelen koşulsuz güldürü geleneğini terk etmiştir. Peki niçin terk etti? Onun da cevabı yok. Tiyatronun amacının salt güldürmek olduğunu kabul etmediğinden Güldürürken eğitmeyi amaç edinmiştir kendine. Evet, niçin kendine güldürürken eğitmeyi amaç edinmiş? Çünkü tiyatronun sadece güldürmek amacında olmadığını düşünüyormuş. Yani burada bir neden sonuç ilişkisi var. Çünkü tiyatronun iyi bir okul olduğunu düşünmektedir. Evet, burada bu cümlenin içinde gerekçesi belirtilmemiş. Niçin düşünüyor? Cevap yok. Yazdığı oyunlarda halkın yaşamını tüm ayrıntılarıyla yansıtmıştır. Niçin yansıtmıştır? Cevap yok. Göz boyamak derdi olmadığından oyunlarında yaşamın hem güzel hem de çirkin yönleri vardır diyor. Niçin oyunlarında hem güzel hem çirkin yönleri var bu yaşamın? Göz boyama derdi olmadığı için. Yani cevabımız 3 ve 6'ymış. E'ymiş. Amaç sonuç ilişkisi. Bildirdikleri eylemin hangi hedefe, hangi amaca yönelik gerçekleştirildiğini belirten cümlelere amaç sonuç cümlesi denir. Bu tür cümlelerde için, diye, üzere, dolayı, ötürü, maksadıyla gibi ifadeler geçer. Bu ifadelerden bazıları sebep sonuç bildiren cümlelerde de vardır. O yüzden amaç sonuç cümlelerinde sorumuzu soracağız arkadaşlar. Hangi amaçla diyeceğiz. Hangi amaçla sorusuna cevap veriyorsa o zaman amaç sonuç ilgisi vardır diyeceğiz. Evet, borçlarından kurtulmak için arabasını satmış. Şimdi arabasını satmış sonuç mu? Buraya ne soracağız arkadaşlar? Hangi amaçla satmış? Borçlarından kurtulmak amacıyla. Bu da amaç belirtilmiş. Şimdi burada bir yöntem daha var arkadaşlar. Arada kullanılan sözcük veya ekin yerine amacıyla sözünü getirebiliyorsanız burada amaç sonuç ilişkisi vardır. Evet, bunu diğer örnekte deneyelim. Konuşmak üzere kürsüye çıktı. Konuşmak amacıyla kürsüye çıktı. Oluyor. Evet. Seni son kez göreyim diye geldim. Seni son kez görmek amacıyla geldim. Evet. Burada amaç sonuç ilişkisi var dedik. Örnek soruya bakıyoruz. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde amaç söz konusudur diyor. Yönetmenin yeni filminde insanların günlük yaşamlarındaki durumlar anlatılıyor. Hangi amaçla anlatılıyor? Cevap yok. İnsanların gizliliklerini ortaya koymayayım diye böyle yapmış hiç kuşkusuz. Evet, koymamak amacıyla böyle yapmış hiç kuşkusuz diyebiliriz. Burada amaç anlamı var.
Onun önceki filmlerinde de benzeri konuların işlendiğini izleyiciler anımsayacak. Hangi amaçla anımsayacak? Cevap yok. Bu tip filmlerde izleyicilerin de filmin içine girebilmesi için adeta her şey ona göre ayarlanmış. Evet. Hangi amaçla her şey ona göre ayarlanmış? Girebilmesi amacıyla. Evet. O yüzden cevabımız neymiş? 2 ve 4'müş. Yönetmenin ne ölçüde başarılı olduğunu anlayamadığım için filmi en az 3 kez izledim. Burada da arkadaşlar neden sonuç ilişkisi var. Evet, niçin izledim? Anlayamadığım için izledim diyor. Doğrudan anlatım ve dolaylı anlatım nedir? Doğrudan anlatım herhangi bir konuda bir kişinin görüş ve düşüncelerinin biçimsel ya da yargısal hiçbir değişikliğe uğratılmadan, değişiklik olmayacak arkadaşlar, kişiden duyulduğu şekliyle olduğu gibi aktarılmasına doğrudan anlatım diyoruz. Bu cümle genellikle tırnak içinde gösteriliyor veya virgülle de gösterilebilir arkadaşlar. Biz tırnak içine alınmış mı ya da alınabiliyor mu diye bakacağız. Yani Atatürk yurtta sulh, cihanda sulh demiştir. Burada alıntı zaten tırnak içinde verilmiş. Hiçbir değişikliğe uğratılmamış. Söz söyleyenin söylediği gibi yazılmış. O yüzden anlatım doğrudan anlatım. Bunu yurtta sulh, cihanda sulh demiştir Atatürk diye de söyleyebilir. O zaman da yine şöyle bakacağız arkadaşlar. Ne demiş Atatürk? Yurtta sulh, cihanda sulh. O virgülle gösterilse bile biz tırnak içine alabiliyor muyuz diye bakacağız. Tırnak içine alabildik mi? Evet. O söz aynen öyle aktarıldı mı? Evet. Değişikliğe uğratılmadan aktarıldıysa biz buna doğrudan anlatım diyoruz. Evet. Dolaylı anlatım nedir? Başkasından alınan sözün cümledeki yargı değiştirilmeden, yargı değiştirilmiyor ama bazı ekler getirilerek ve söyledi, belirtti, açıkladı gibi eylemlerle tamamlanarak aktarılmasına dolaylı anlatım deniyor. Yani bizimle konsere gelmeyeceğini söyledi. Bakın biri bir şey söylemiş ama muhtemelen ne dedi o? Konsere gelmeyeceğim dedi. Konsere gelmeyeceğim. Bu sözü biz ne yapmışız? Değiştirmişiz. Eklerini değiştirmişiz ve söyledi, dedi gibi ifadeler eklemişiz. O zaman şu anlatım ne olacaktı? Doğrudan olacaktı. Konsere gelmeyeceğim dedi deseydi doğrudan diyecektik. Ama burada ne oluyor? Gelmeyeceğini söyledi diyor. Bu anlatım dolaylı oluyor.
Ve ne yapacaktık? Tırnak içine alınabiliyor mu diye bakacaktık. Bir alıntı varsa birinden, birinin sözü ağzından çıktığı gibi veriliyor mu verilmiyor mu diye bakacaktık. Bizimle konsere gelmeyeceğini söyledi de tırnak içine alamıyorum. O yüzden anlatım dolaylıdır diyorum. Evet, örnek soru üzerinde inceleyelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisi dolaylı anlatım örnek olabilir diyor. Refik Halit Karay, Türk Edebiyatı'nın tanınmış hikaye ve roman yazarıdır. Burada bir söz söz konusu mu arkadaşlar? Bir alıntı söz konusu mu? Hayır. Burada anlatım zaten normal verilmiş. Refik Halit Karay eserlerinde Türkiye Türkçesini büyük bir ustalıkla kullanır. Burada da bir yorum cümlesi var. Bir aktarım söz konusu değil. Bunu da geçiyoruz. Refik Halit Karay gazetecilik bana malzeme verir demiş. Şimdi söylediği söz tırnak içinde veriliyorsa biz buna ne diyorduk? Hiç değişikliğe uğratılmadığı için doğrudan diyorduk. Burada doğrudan aktarım söz konusu. Ama bizim aradığımız neydi? Dolaylı anlatımda. O yüzden geçiyoruz. Refik Halit Karay için o bir ressam yazardır diyor eleştirmenler. Bu sefer de eleştirmenlerin sözü hiçbir değişikliğe uğratılmadan verilmiş. Yani doğrudan aktarılmış. O yüzden bunu da geçtik. Refik Halit Karay hikayelerinde Anadolu halkının ihtiyaç ve zaaflarını anlattığını söyler diyor. Yani Refik Halit Karay'ın bir sözü var ama bu söz tırnak içine alınabiliyor mu? Hayır. Onun ağzından çıktığı gibi değil, ekler değiştirilerek verilmiş. O yüzden bu anlatım dolaylı anlatımdır diyoruz. Cevabımız E. Şimdi tahmin ve olasılık nedir? Buna bakacağız. Tahmin, akla, sezgiye veya bazı verilere dayanarak, dayandığımız bir şey var. Olabilecek bir şeyi, bir olayı önceden kestirmeye denir. Yani çalışmasına bakılırsa bu yıl üniversiteyi kazanır diyor. İşte evet, ne yapıyor? Bunu tahmin ediyor. Kazanacağını tahmin ediyorum diyor. Bu yıl bizim takım şampiyon olur. Bunların şampiyon olacağını tahmin ediyorum diyor. Olasılık nedir peki? Yani olabilir de olmayabilir de ihtimalidir. Bir şeyin olabilmesi ihtimaline olasılık denir. Kesinliği yoktur. Türkçe'de bir cümleye olasılık yani olabilirlik anlamı galiba, belki, herhalde gibi sözcüklerle veya ebilmek, olmalı, olacak gibi eylemlerle kazandırılır. Evet, belki bu maçı bizimkiler kazanır. Yani belki kazanır, belki de kazanmaz. Olabilir de olmayabilir de anlamı var. Tercihlerde Çanakkale'yi de yazabilirim. Yani yazabilirim de yazmayabilirim de. İki ihtimalde taşıması onun olasılık cümlesi olduğunu gösteriyor arkadaşlar.
Evet, örnek soruya bakalım. Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir tahmin vardır diyor. O yıllarda bir Fransız okulunda okuyordu. Burada tahmin yok arkadaşlar. Ailesinden uzak olması zaten hassas olan ruhunu büsbütün karartmıştı diyor. Tahmin yok. Ailesine yazdığı mektuplarda ruhunun sıkıntısını belli etmemeye çalışıyordu. Göz kamaştırıcı ifadeler ve neşeli cümleler kullanmaya özen gösteriyordu. Yazdığı mektuplarda okulda okuduğu edebi mektupların etkisinden olacak oldukça süslü ifadeler kullanıyordu. Evet, oldukça süslü ifadeler kullanmasını nereye bağlıyor? Yazdığı mektuplarda daha önce okuduğu edebi mektupların etkisine bağlıyor. Yani bu etkisinden olduğunu tahmin ediyorum diyor. Bundan olacak diyor. O yüzden 5 numaralı cümlede tahmin anlamı var. Yakınma ve hayıflanma nedir arkadaşlar? Bakalım. Yakınma, sızlanmak, sızlanarak anlatmak, şikayet etmek, memnuniyetsizlik anlamındadır. Yakınma başkasına yöneliktir. Yani olan durumdan ya da birinin yaptığı bir şeyden yakınabiliriz, şikayet edebiliriz. Başkasıyla ilgilidir. Halide Edip Adıvar'ın eserlerinin tamamını okumadığından onun eserleri hakkında bize yeterince bilgi aktaramadı. İşte bundan şikayet ediyor. Bu bir yakınma cümlesi. Hayıflanma neymiş peki? Yapılmayan bir işten dolayı üzülmektir. Yapmadığı bir şey yüzünden üzülüyor. Kişinin kendi kendine yönelik serzenişidir. Buna serzeniş de denebilir arkadaşlar. Evet, yerinmek ya da acınmak olarak da ifade edilebilir. Örneğe bakıyoruz. Sınava biraz daha çalışsaydım keşke. Ne yapmamış? Çalışmamış. Yani yapmadığı bir şeyden ötürü ne yapıyor şimdi? Üzülüyor. Evet, yani yeriniyor, yani acınıyor. Şimdi burada bir notumuz var. Bakalım. Hayıflanma ile pişmanlık arasında ince bir ayrım vardır. İkisi de geçmişe yönelik olmakla birlikte, pişmanlık da geçmişe yönelik, hayıflanma da. Hayıflanma kişinin yapmadığı bir şey yüzünden üzülmesini, pişmanlık da yaptığı bir şey yüzünden üzülmesini ifade eder. Evet. Yani ona o kırıcı sözleri söylememeliydim diyorsam pişmanım bundan. Ama işte sınava biraz daha çalışsaydım diyorsam yapmadığım bir şey olduğu için hayıflanıyorum. Evet. Örnek soruya bakıyoruz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yakınma? Yakınma neydi arkadaşlar? Şikayet etmeydi.
Evet, şikayet etme söz konusudur. Herkes istediği her konuda yazıyor. Ne yazık ki hiçbiri sözlerinin geleceğe kalıp kalmayacağını düşünmüyor. Evet. Ne yaptı? Burada ne yazık ki hiç kimse yazdığı şeylerin geleceğe kalıp kalmamasını düşünmüyor dedi. Burada şikayette bulundu. Yazar yaşadıklarını ve hissettiklerini okurla paylaşmak için yazabilir. Okurla yazar arasında duygusal bir bağ oluşabilir. Bütün bunların yanında geleceğe kalma kaygısı olmadan yazılanların değeri tartışılabilir. Evet. Ne yazık ki dediği cümle onun yakındığı cümleydi. Aşamalı bir durum nedir? Bir olayın, durumun olumlu ya da olumsuz, o olumlu ya da olumsuz yönde değiştiğini gösteren cümlelerdir. Yani araba kullanmayı her geçen gün biraz daha ilerletiyor derse her geçen gün aşama aşama ilerlettiğini söylüyor. Gün geçtikçe diyebilir. Gün geçtikçe kolu iyileşiyordu derse mesela burada aşamalı bir durum söz konusu. Ya da günden güne diyebilir. Günden güne çiçekler soldu derse burada da aşamalı bir durum söz konusudur deriz. Peki tanım nedir? Bir kavramın niteliklerini belirten ve açıklayan cümlelere tanım cümlesi denir. Ve bu nedir diye sorarız arkadaşlar. Nedir sorusunun cevabı varsa orada tanım cümlesi vardır. Bakalım, roman olmuş ya da olabilir nitelikteki olayları ve konuları ele alan edebi türlerdir diyor. Burada roman nedir? Olmuş ya da olabilen olayları ele alan türdür diyecek. Yani nedir sorusunun cevabı var. O yüzden de bu bir tanım cümlesi. Örnek soruya bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bir tanım cümlesidir diyor. Tiyatro konuşma ve harekete dayanan bir gösteri sanatıdır. Evet, tiyatro nedir? Konuşma ve harekete dayanan bir gösteri sanatıdır. Cevap bu. Nedir sorusunun cevabı vardı çünkü. Nedir diyecektik. Diğerlerine bakalım. Tiyatronun amacı iyilerin iyiliklerini, kötülerin kötülüklerini göstermektir diyor. Burada tiyatronun amacını vermiş. Tiyatroda her ayrıntının kendine göre önemi vardır diyor. Burada genel bir yargı var. Nedir sorusunun cevabı yok. Tiyatroda oyuncuların da dekorun da oyunun da değerini ortaya çıkaran yazardır dedi. Yazar nedir ya da tiyatro nedir sorusunun cevabı değildi. Tiyatro eserinin başarılı olabilmesi için tiyatronun ögeleri arasında tam bir uyum olmalıdır dedi. Yine bir genel görüşten söz etti. Bu nedir sorusunun cevabı değildi. Nedir sorusunun cevabı neymiş arkadaşlar? Tanım cümlesiymiş.
Ön yargı yani peşin hüküm cümlesi. Bir olay veya kişiyle ilgili farklı sebeplere bağlı olarak önceden sahip olduğumuz olumlu ya da olumsuz yargılar. Evet, burada da arkadaşlar olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir ama önceden peşin hüküm vermek buradaki anlam bu, ön yargı anlamı. Bu sene istediğim bölümü kesin kazanacağım. Evet, daha olmamış, kendisiyle ilgili bir ön yargıdan söz ediyor. Penaltıyı yine kaçıracak. Şimdi tanıyor onu, belli bir şeyi var, sebebi var bunu söylemesinin. Ama ne yapıyor? Daha kaçırmamış, o yine kaçıracak diyor. Burada ön yargı söz konusu. Yazarın bu eseri çok beğenilmeyecek diyor. Şimdi yazarı tanıyor, eseri okumuş belli ki ama daha beğenilip beğenilmediği ortaya konmadan o ne yapmış? Peşin hükümde bulunmuş, beğenilmeyecek diye ön yargılı bir ifadede bulunmuş. Örnek soruya bakıyoruz. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde ön yargı söz konusudur diyor. Yazar romanında gerçekten yaşanmış olanları özgün bir biçimde anlatmaya çalışıyor. Burada bir olumlu eleştiri var. Gerçekleri anlatırken yazar birikimini kullanıyor. Burada da bir tespit var arkadaşlar. Bir saptama var. Bunu yaparken sayısız kişiye ve nesneye yer veriyor yazar. Evet, burada da yine bir saptama var. Yazarın yaptığı dil yanlışları ve tutarsızlıkları okuyucuyu çok sıkacak. Şimdi okuyucuyu sıkıp sıkmayacağını daha bilmiyor ve peşin hüküm verdi. Bu okuyu sıkar dedi. Yani 4 numaralı cümlede ön yargı söz konusuymuş. Her şeye rağmen bunları görme açısından okunabilecek bir roman dedi. Yine bir yorum yaptı. Öneri yani tavsiye cümlesi. Bir konudaki eksikliğin giderilmesi için teklif getirmeye ya da fikir vermeye öneri denir. Bakalım örnek cümlelere. Tüm tetkikleri eksiksiz yapıldıktan sonra hangi ilacı yazacağına karar vermelisin. Bir doktor demek ki genç bir doktora öneride bulunuyor. Diyor ki tüm tetkikler yapılsın, ondan sonra hangi ilacı yazacağına karar vermelisin diyor. Bu öneri. Ders çalışırken kendinize bir program yapın. Bu öneri. Soruları çözmeden konuyu tekrar edin. Evet, öneri. Örnek soruya bakıyoruz. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde tavsiyede bulunulmuştur diyor. Tavsiye neydi? Öneriydi. Bakalım. Beyşehir yalnız gölüyle değil, önemli tarihi yapılarıyla da ünlü bir yer. En önemlisi de Eşrefoğlu Camisi. Eşrefoğlu Camisi'nin 13. yüzyılda yapıldığı sanılıyor. Taş, ahşap, çini ve mozaik süslemeleri olan yapı Selçuklu sanatının en iyi örneklerinden biri. İlçedeki Eşrefoğlu Kümbeti'ni, İsmail Aka Medresesi'ni, Kuruçeşme Hanı'nı, Bedesten'i gezmeden dönmeyin. Evet, ne yaptı? Bir öneride bulundu.
Yine Beyşehir yöresinde Neolitik döneme ait Erbaba Höyüğü'nü, Selçuklulara ait Kızılören Hanı'nı, Beyşehir Gölü üzerinde bir adada bulunan Kız Kalesi'ni de mutlaka görmelisiniz diyor. Evet, yine bir öneride bulundu. Cevabımız 4 ve 5'miş arkadaşlar. Varsayım cümlesi. Bir durumun sonucunun ne olduğunu öğrenmeden onu kendimize göre bir sonuca bağlamaya varsayım denir. Aslında isminden hareketle bakacağız arkadaşlar ne olduğuna. Diyor ki bir şeyi varsay. Daha o yok ama sen varsay. Bunu varsay, onun üzerine düşün. Yani diyelim ki Edirne'de bir üniversite kazandın. Bunu varsay dedi. Tut ki onun eseri hiç beğenilmedi. Bunu varsay diyor. Farz edelim ki fırtına nedeniyle gemimiz limana yanaşmadı. Bunu varsayalım, bunun üzerine düşünelim diyor. Örnek soruya bakıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde varsayım söz konusudur? Söyleyişi güzel olan her metin başarılı olabilir. Burada bir olasılık söz konusu. Başarılı olabilir de olmayabilir de. Genç yazarlar özgünlüğe daha fazla önem vermelidir. Burada öneriye benzer bir ifade var arkadaşlar. Sait Faik'in öykü yazarı olmadığını düşünelim. Hadi bakalım bir düşünelim. Varsayalım ki Sait Faik öykü yazarı değil. Evet, burada bir şeyi varsay diyor. Belki ben de ileride iyi bir yazar olurum. Burada olasılık var. Galiba sanatçının son kitabı fazla beğeni toplamayacak. Burada da olasılıklı bir ön yargı var arkadaşlar. Evet, konu anlatımımızın burada sonuna geldik. Soru çözümlerinde ve diğer konu anlatımlarında görüşmek üzere.